Günaydın. Şu an saat 4 falan. 4'ü çeyrek geçiyor. Ben uyandım. Ve üstümü giyindim. Gördüğünüz gibi. Şimdi yatağımı falan toplayacağım. Sonra saçımı yapacağım. Saçımı maşa yapmak istiyorum. Biraz kötü bir halde. Sonra kurabiye yaptım. Onları falan yanıma alacağım. Sonra otobüse doğru gideceğiz. Burada otobüse 5 dakika 10 dakika kala <laughs> evden çıktık anca. Geç kalıyordum az kalsın. Su aldım son dakika yanıma. Evimiz otogarın dibi. Otogarı çekiyorum, burada geldik. Burada artık otobüsteyim ve kendimi çekiyorum. Artık gün doğdu ve ben yine kendimi çekiyorum. Muavin abi çay verdi. Ben de afiyetle içtim ama çay çok sıcak değildi. Birazcık o kötü. Oradan puan <laughs> kırdım. Herkesin görüp gitmek istediği o yer. <laughs> Oradan geçiyoruz. Burada manzara, Kocaeli'nin manzarası çok güzel geldiği için burayı çektim. Denizi de çekmiştim. Birazdan o da gelecek. Evet, burada da Düzce'de olmayan denizimizi görüyoruz. <laughs> Sanırım artık İstanbul'a geldik. Yine bir yerleri çekiyorum. Köprüyü falan çekiyorum. Sürekli sürekli bir şeyleri çekiyorum. Evet, şu an otogarın içindeyim. Saçım başım dağıldı. Ama zaten bunu biliyordum yani. Hava çok sıcak ve ben hırkayla geziyorum. Harika bir insanım. Burada artık İstanbul'daki otobüslerden birine bindim ve yolculuk yapıyorum. Çok sıcak. Yelpazeyle dolaşıyorum her yerde. Şaka mı? Bu kız başardı. Bu kız başardı. Bu kız başardı ve geldi. Burada Zehra yanıma gelirken video çekmiş ve benim Zehra'yı görünce şok olma şeklime bakın. Sonra burada Zehra ile tuvalete kaçıyoruz imzadan kaçıp ve bir sürü video falan çekiyoruz. Gerçekten Zehra çok tatlı bir insan. İyi ki tanışmışız. Umarım bir daha görüşürüz. <laughs> Burada ne konuşuyoruz hiçbir fikrim yok ama çok güzeliz bence.
Zehra kurabiyemi yiyor. Hadi bakalım ye.
Evet, ben tadıyorum arkadaşlar.
Korkuyorum. Beğenmedi mi yoksa?
Mükemmel.
Ya.
Çok güzel bu arada. Ben bitiririm bunu.
Afiyet olsun.
Ve burada artık Loren'in yanına geliyorum. Uğruna saatlerce yol gittiğim ama aynı zamanda Zehra için de saatlerce yol gittiğim o imza.
Sayfa aldım var mı?
Naz'ın takipçileri onlar sevinirler zaten.
Naz'ın takipçileri. Loresima sizi çok seviyor.
Bir de Zehra var, gelemedi.
Zehra. Kocaman öpüyorum. Seni çok seviyorum.
Sonra Gökçen'e özel bölüm gelecek.
Gelecek.
Sonra başka ne soracaktım? Senin için Düzce'den geldim, sabah 5'ten beri yoldayım. Sana kurabiye yaptım.
Aşkım.
Ama paketleyemedim, özür dilerim.
Canın sağ olsun.
Çok erken çıkmaya çalıştığım için.
Bu kız hem Düzce'den gelmiş hem bana kurabiye getirmiş. Yiyeceğim
Seni çok seviyorum. Ha bir de senin sayende Gökçen'le kitap okumaya başladım. Yani aslında
Gökçen'le mi? Okuma alışkanlığı.
Evet. Yani senin sayende Gökçen kitap okumaya başladım. Şu an kocaman kitap.
Ya.
Çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Ben daha çok seviyorum.
İyi ki varsın. Beni hatırladın mı? Dördüncü gelişim ama hatırla.
Bir dahakine unutmayacağım kız, söz. Tamam ama aynı kıyafetle gel.
Tamam, aynı kıyafet.
Tamam mı? Dur, kazıyım onu aklıma.
Tamam.
Burada artık Zehra ile ayrılıyoruz. Yollarımız ayrılıyor. Karşı duraklarda birbirimize <laughs> el sallayıp videomuzu çekiyoruz. Daha sonra ben otogara geliyorum ve burada bana çay ikram ediyorlar. Teşekkürler. <laughs> Sonra sonunda otobüsüm geliyor. Otobüse biniyorum. Kendimi çekiyorum yine ve yine. Biraz daha manzarayı çekmişim ve bu çok güzel bir manzara. En sonunda yolda uyuyarak falan <laughs> sonunda otogara varıyorum. Çok şükürler olsun yani, çok yorucuydu ama çok güzeldi. Burada annemi gördüm ve arabaya koşuyorum. Böyle bir koşuş yok. En sonunda eve geliyorum ve sevinç dansları falan yapıyorum. <laughs> Bu kadardı.